Sağlıklı Hayat videolarına hoş geldiniz. Bugün zihinsel sağlığınızı etkileyen ve belki de kontrol eden en önemli vitaminden bahsedeceğiz. Hepimiz düşünmenin iyi bir şey olduğunu biliriz. Ancak aşırı düşünme, özellikle gece uyumaya çalışırken zihninizin bir türlü susmaması büyük bir sorun haline gelebilir. Sanki zihniniz dünyanın tüm problemlerini çözmeye çalışıyor. Durup dinlenmeden düşünüyor, bu da uykuya dalmanızı engelliyor. Dahası, bu durum vücudunuzu strese sokan kortizol gibi hormonları tetikliyor. Kısacası, fiziksel hormonlarınız ve zihniniz adeta birbirini besliyor. Olumsuz bir döngü oluşuyor. O tek bir düşünce veya problem zihninizi esir alıyor, senaryoları tekrar tekrar gözden geçirirken aslında belki de var olmayan bir stresi büyütüyorsunuz. Bu, çözülmemiş ve kronikleşmiş bir hal aldığında analiz felci denilen durumda kendinizi buluyorsunuz. Yani kafanızın içinden çıkamıyor, kaygı ve gerginlik hissiyle boğuşuyorsunuz. Burada devreye beslenme giriyor. Bazı besin maddelerinin eksikliği, özellikle de belirli bir besinin eksikliği, bu takıntılı düşünce döngüsünü tetikleyebilir. Ne yazık ki pek çok insan bu sorunu SSRI adı verilen antidepresan ilaçlarla çözmeye çalışıyor. SSRI'lar serotonini geri emilmeden koruyarak vücutta daha uzun süre tutmayı amaçlar. Fakat bu ilaçların çok sayıda yan etkisi vardır ve uzun vadede serotonin reseptörlerinin işlevini zayıflatır. Başka bir deyişle, başlangıçta serotonin düşüklüğü yaşıyorsanız, ilacı bıraktığınızda durum daha da kötüye gidebilir. Sürekli, takıntılı bir şekilde düşünmek, aynı soruna kafayı takıp ondan ayrılamamak genellikle düşük serotonin düzeylerinin bir işaretidir. Peki serotonini ve dopamini etkileyen, size bu aşırı düşünce ve kaygı durumundan çıkmakta yardımcı olabilecek temel besin ne? Cevap: D vitamini. D vitamini eksikliği hem serotonin hem de dopamin seviyenizi olumsuz etkiler. Bu yüzden kış aylarında birçok insanın modu düşer, kendini daha kaygılı ve depresif hisseder. Çünkü güneş ışığının azalmasıyla D vitamini düzeyleri geriler. Oysaki araştırmalar yeterli D vitamini alımının depresyon ilaçlarıyla benzer etki gösterebildiğini hem de yan etki olmadan yaptığını ortaya koyuyor. Ancak tek başına D vitamini almak da yeterli değildir. Bağırsak mikrobiyotası da bu denklemin önemli bir parçasıdır. Vücudumuzda serotonin düzeylerini artıran belirli mikroplar bulunur. Geniş spektrumlu antibiyotik kullanımı bu mikropları öldürüp bir daha geri gelmemelerine neden olabilir. Sonuçta o faydalı mikroplar ortadan kalktığında kişi kendini anlamsız bir döngüde, yoğun bir stres ve kaygı halinde bulabilir. İnsanlar bu durumda yine ilaçlara başvuruyor.
Ama bu kısır döngüyü daha da derinleştirmekten başka bir işe yaramıyor. Öyleyse ne yapmalısınız? İki önemli strateji öneriyoruz. İlki, yüksek doz D vitamini almak. İkincisi, doğru mikropları geri kazanmak. Özellikle L. reuteri adlı mikrop serotonin seviyelerini artırmakla kalmaz, aynı zamanda oksitosin üretimini de teşvik eder. Oksitosin kortizolü düşürür, yani stresi azaltır. Böylece takıntılı düşüncelerinizi frenleyen, duygularınızı geri kazandıran bir iç denge sağlanır. Bu mikrobu hazır probiyotik tabletler yerine kendiniz fermentasyon yoluyla yoğun bir şekilde üretmenizi tavsiye ediyoruz. Örneğin bu bakteriyi kullanarak kendi yoğurdunuzu yapmak, onu yeterli miktarda almanızı sağlar. Sonuçta kaygıyı hafifletmek, modunuzu yükseltmek, hatta SSRI'ların yol açtığı o duygusal hissizlikten kurtulmak için ihtiyacınız olan şey, doğru besinlerle desteklenen sağlıklı bir bağırsak mikrobiyotasıdır. Bu konuyu önceki videolarımızda da ele almıştık ancak öneminden dolayı tekrar vurguluyoruz. Böylece D vitamini ve doğru mikrobiyotayla zihinsel sağlığınızı destekleyebilir, takıntılı düşüncelerden, kaygıdan ve duygu yoksunluğundan uzaklaşabilirsiniz. Sağlıklı hayat videolarını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.